Nasıl koruyacağız kendimizi, ruh sağlığımızı?
Canım doktor.
Yani çok büyük toplumsal olayların çözümü bireysel çabalarda ya da onunla telafi edilmesi çok güç.
Derdime bir çare.
Ruh sağlığı çalışmasına göre Türkiye'de herhangi bir psikiyatrik hastalıktan muzdarip olduğunu belirtenlerin oranı yüzde otuz sekize ulaşmış durumda.
Aman doktor.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün stüdyomuzda doçent doktor Alparslan Cansız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Hoş buldum. O teşekkür bana ait.
Sizinle sohbet etmek büyük keyif.
Teşekkür ederim.
Umarım böyle devam eder. Çünkü dokunduğumuz konular çok böyle ne diyeyim toplumun çok yarası olan konulara dokunuyoruz sizinle birlikte.
Evet.
Bugün de şimdi toplumda hepimizin bir öfke patlaması var.
Hı hı.
Bir endişesi var. Bir böyle umutsuzluğumuz var. Bunlar sadece kişilere özgü mü yoksa hepimize özgü mü? Bu konuda ne dersiniz?
E, bu soruya direkt cevap vermek gerekirse tabii ki e, bu yaşadığımız belirtiler sadece kesinlikle bireysel kaynaklı değil. Elbette herkesin yaşamında kendi zorlu deneyimleri, travmaları ya da geçmişinden getirdiği bazı olaylar olabilir. Ama özellikle son zamanlarda yaşadığımız duygusal atmosfer bu belirtileri kolektif bir hale getirdi. Şunu kastediyorum, bir kişide depresyon, kaygı, öfke görüyoruz. Aslında o kişinin kendi yaşantısı gibi geliyor bize ama muhtemelen toplumun ana durumunun bir dışa vurumu. Çünkü biz klinikte bireysel örneklerle çalışıyoruz. Fakat son zamanlarda örnekler neredeyse birbirinin benzeri haline gelmeye başladı. Gençlerde yoğun bir gelecek kaygısı, yetişkinlerde ekonomik zorluklar altında yetersizlik hissi, yaşlılara baktığımızda da derin bir yalnızlık ve korunaksızlık hali gibi. Aslında bu benim ifade ettiğim durum sadece kişisel bir gözlemim değil, veriler de bunu doğrular nitelikte. Birkaç veri paylaşmak istiyorum. Ipsos'un iki bin yirmi dört ruh sağlığı çalışmasına göre Türkiye'de herhangi bir psikiyatrik hastalıktan muzdarip olduğunu belirtenlerin oranı yüzde otuz sekize ulaşmış durumda. Siz de şaşırdınız, bu oran Türkiye'yi dünyada ikinci sıraya taşıyor.
Uf.
Hatta gençlerde ve kadınlarda bu oranın daha yüksek olduğu ifade edilmiş. Yakın zamanda yine saygın bir kuruluşun Gallup, bunun Dünya Mutluluk Endeksi açıklandı, raporu açıklandı. Türkiye yüz kırk beş ülke arasında yüz beşinci sırada kendine yer buldu. Ki ondan sonra herhangi bir Avrupa ülkesi yok. Yani genellikle Afrika ülkeleri ya da böyle geniş yüz ölçümüne sahip Asya ülkeleri yer alıyor. Başka benzer araştırmalar da var. İstanbul Planlama Ajansı'nın Şubat iki bin yirmi dört raporuna göre İstanbulluların yüzde ellisi, neredeyse yüzde ellisi ev içinde en çok konuşulan konunun ekonomik zorluklar olduğunu belirtmiş. Yine yüzde otuza yakın bir oranda kendisinde psikiyatrik bir hastalık olduğunu ama yarıya yakın da ekonomik koşullar nedeniyle tedavi alamadığını ifade etmiş. Çok sık kullanılan, medyaya yansıyan başka bir veri var. Toplumumuzun ruh sağlığını yansıtması açısından belki siz de aşinasınızdır. Antidepresan reçetelendirme sayıları.
Hı hı.
Bu oran iki bin yirmi dört yılında, sayı daha doğrusu altmış beş milyon kutuya ulaştı.
Uf.
Son on yılda, <laughs> evet yüksek bir oran, son on yılda yüzde yetmiş beşlik bir artışa tekabül ediyor bu.
Hani böyle baktığımızda aslında hani bu veri bile tek başına toplumumuzun psikolojik yükünü ortaya koyması açısından değerli. Şimdi bu verileri tekrar biz bireye doğru döndüğümüzde aslında sizin ifade ettiğiniz belirtiler hani kişisel bir zayıflık değil, belki de toplumumuzun durumunun hani bireye ona yansıması gibi görünüyor.
Hmm.
Çünkü yani son yıllarda ülkemiz bir dizi toplumsal kırılmadan geçti. Ekonomik krizler, adalet sistemine olan güvensizlik, barınma ve geçinme sorunları, göç ile ortaya çıkan sosyal tansiyon, hatta pandeminin bile izlerinin tam olarak silindiğini söyleyemeyiz. Bunların hepsi birey üzerinde ciddi bir yük oluşturuyor. Bu yük taşıyan için aslında daha öncekinden farklı olarak hani hayatında sadece kendisi için var olamadığı bir döneme karşılık geliyor. Sürekli böyle bir alarm altında, sürekli bir tehdit altında kendini hissediyor ve bunun tabii bir sonucu olarak da kaygı, öfke, umutsuzluk gibi belirtileri biz sık görüyoruz. Bunu da söylemem gerekiyor. Bence önemli bir nokta burası. İnsanlar bu gibi duygulara kapıldığında bunu kendilerinin bireysel özelliklerinden kaynaklandığını düşünmeye biraz yatkın oluyor. Yani böyle ben aşamıyorum, ben güçsüzüm gibi. Ama hayır, böyle değil. Baktığımızda bunlar aslında kişinin içinde bulunduğu toplumun yapısal sorunlarının hem kırılganlığını hem de ruhsal açıdan zedelemeye ne kadar yatkın olduğunu gösteriyor. Çünkü ruhsal sağlık aslında sadece bireysel bir süreç değil, yapısal da bir süreç. Kişi içinde bulunduğu toplumun adalet, güvenlik, aidiyet hissi gibi temel ihtiyaçları karşılamadığında e, birçok belirti sergileyebiliyor. Biz bunu klinikte depresyon gibi, anksiyete bozuklukları gibi, öfke sorunları gibi görüyoruz. E, bu açıdan baktığımızda aslında hani bu ifade ettiğiniz biraz da patolojik olarak gördüğümüz bu belirtiler bir ruhsal bozukluğun ötesinde hani sanki kişinin içinde bulunduğu topluma bir uyumlanma çabası gibi. Ele almak da çok da yanlış değil. Kişi o güvencesizliğe, o çaresizliğe bir tepki veriyor gibi. Bu da bir anlamda önemli. Yani biz toplumumuzun ruh sağlığını anlamak için sadece bireylere, onların yaşadıklarına odaklanmak yerine aslında sosyal yapıya, ekonomik koşullara, aynı zamanda değişen kültürel atmosfere de dikkate almamız gerekiyor. Böylelikle bir bireyi daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum.
yetmiş beş milyon kutu dediniz. Bunlar, bu reçeteler özel reçeteler değil mi? Herkes yazamıyor antidepresan ilaçları.
Şöyle tabii hani altmış beş milyon ufak bir orada bir...
Öyle mi? O zaman on milyon arttırmışım ben.
<laughs> Evet.
Belki artar da bilmiyorum.
Muhtemelen tabii yani yakın bir zamanda artacağını varsayabiliriz. Çünkü dediğim gibi yani on yıldaki artış yüz yetmiş beşi bulmuş durumda.
Yani çocukları çıkartırsak geri kalan herkese bir tane kutu düşüyor.
Düşüyor gibi, her yıl bir tane kutu reçete edilmiş gibi. Şimdi burada aslında bu birazcık sağlık politikaları ilgili. Burada bir denetim sorunundan bahsetmek mümkün. Birinci basamak hekimleri, psikiyatri uzmanları ve diğer bazı uzmanlık dalları bu reçeteleri yazabiliyorlar.
Ha yani bizim aile hekimimiz de yazabiliyor.
Tabii ki yazabiliyor ve dönem dönem bunların regülasyonları değişiyor.
Ama aslında daha olumsuzunu ben size söyleyeceğim. Bazen eczaneler de kişilerin talepleri doğrultusunda bu ilaçları onlara verebiliyorlar. Burada hani aslında sizin sorunuz bence şu açıdan çok sağlıklı. Hani toplumun ruh sağlığında bir bozulmadan bahsediyoruz ama hani yapı ve sistem olarak da birçok uygun olmayan uygulamaya da maalesef toplumumuzda görebiliyoruz.
Ve ikincisi, hani bir bakanımız demişti. Eski bir bakanımız. Dolarla mı maaş alıyorsunuz diye. Evet, almıyoruz.
Evet, evet,
Ama hani dolar, euro işte iniyor, çıkıyor, bir şeyler olduğunda bizim cebimiz hepsinden etkileniyor. Yani hiç fark etmiyor, hem de kötü yönde etkileniyor.
evet, evet,
Şimdi bu bütün herkesi etkiliyor bir de yani.
evet, doğru.
Gencinden yaşlısına, zengininden fakirine kadar hepimiz etkileniyoruz. E sokaklarda bunun sonunda birbirimizi mi yiyeceğiz? Ne yapacağız? Zaten trafikte böyle bir stres havası var.
Hı hı, evet,
Herkes birbirine korna çalıyor. Herkes birbirinin önüne girmeye çalışıyor. Kimse kimsenin hakkına saygılı değil.
evet.
Nereye gidecek bu sonunda?
Yani tabii çizdiğiniz aslında tablo çok olumlu değil. Birçok karamsar içerik barındırıyor. Ben de çoğuna baktığım yerden aslında maalesef katılmıyor değilim. Ee, burada nasıl gelişiyor bu süreç diye aslında odaklanmak gerekiyor anladığım kadarıyla ki belki orada bazı şifrelerini arayabiliriz. Biraz önce de vurguladığım gibi ruh sağlığı sadece içsel süreçlere dayanan bir, bir şey değil. Dışsal kaynaklardan da çok fazla etkileniyor. Bunların başında barınma, beslenme, güvenlik gibi temel ihtiyaçların karşılanamadığı durumlarda kişilerin psikolojik açıdan çokça zedelendiğini görüyoruz biz. Örneğin sizin hani sorunuzda da yer alan ekonomik faktörlere bir baktığımızda.
Çünkü hepsini etkiliyor yani. Barınmayı da etkiliyor. Her şeyi etkiliyor bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki hani çok böyle köşe taşı bir noktadan bahsediyorsunuz. Onun birey psikolojisine yansımaları ise şöyle oluyor. Kişi sadece bir maddi güçsüzlük yaşamıyor. Kaybettiği konfor ya da maddi imkanların ötesinde özgüvenini, kendiyle kurduğu ilişki ve aynı zamanda sosyal ilişkilerinde de sorunlar yaşamaya başlıyor. Hani geçinemeyen bir birey kendini değersiz, yetersiz, sosyal açıdan kenara itilmiş gibi hissetme eğiliminde oluyor. Bunlar o kişinin başa çıkması çok zor, derin duygular barındırıyor. Biz bunu hani çalışan yoksullar adını verdiğimiz bir grup kesimde çok daha net görüyoruz. Bu insanlar çalışmasına rağmen ki belki de toplumumuzda da yaygın bir şekilde temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta güçlük çekiyorlar. Böyle bakıldığında onlarda umutsuzluk, çaresizlik, tükenmişlik gibi biz dışa vurumları çok sık görüyoruz. Buradaki temel nüans şöyle oluyor. Bu kişiler bu duygularını sanki kendi kişisel bir başarısızlıkları ya da yetersizlikleri gibi algılama eğiliminde oluyorlar ama bu aslında toplumsal, sistemsel bir sorun. Yine diğer önemli konulardan biri barınma. Bu da kişinin çok temel ihtiyaçlarından birine karşılık geliyor. Özellikle büyük şehirlerde ev sahibi oranı olma oranı düşüyor. Aynı zamanda kiralar da gördüğünüz üzere, bildiğimiz üzere bayağı pahalı. Ve bunların sonucunda hani sadece kişinin konforunun azaldığı bir durum değil, çok temel bir psikolojik gerekliliğinin zedelendiği bir duruma yol açıyor. Kişi sürekli ev değiştirme ihtimali, E, ev sahibiyle yaşadığı sürtüşmeler, kendi ailesini bakıp onları böyle bir arada tutamama gibi endişeler nedeniyle ciddi anlamda zorluk yaşamaya başlıyor. E bir diğer önemli konulardan biri de toplumsal güven hissi. Belki de insanı en çok yoran, insanın ruhsal iklimini en çok yoran konuların başında bu toplumsal güvenlik hissi geliyor. İnsanlar devlete, kanunlara, yöneticilere, hatta bıraktım bunları yanındaki komşulara bile güvenemediği bir durumda sürekli tetikte olma haliyle yaşamaya başlıyorlar ki bu bizim travma hastalarından aşina olduğumuz hipervijilans adı verilen bir duruma karşılık geliyor. Yani şöyle bir şey bu. Normalde bir tehdit uyaranı, hani günümüzde bir savaş ortamı gibi bir şey yok ama sanki sürekli hepimiz bir savaş anındaymışız gibi hep tetikte yaşama oluyor. Belki de sizin o sorunuzda verdiğiniz o maalesef üzücü örnekler tüm bunların bir ana çıktısı gibi karşımıza çıkıyor. Bunların bir çıktısı olarak. Bir yandan da yine ben bireyden devam edeyim. Toplumdaki bu özelliklerin bireye yansıması.
Hı hı.
Şöyle de bir durum var. Psikiyatrik hastalıklar için çevresel etmenler bir tetikleyici rolü üstleniyorlar. Fakat tetiklendikten sonra artık kişi o psikiyatrik hastalığın belirtileriyle baş başa kalmaya başlıyor. Örneğin depresyon gelişmiş bir kişide ekonomik koşullar tetikleyici olarak önemli ama sonrasında bu sefer depresyonun belirtileri de ekleniyor.
Hı.
İsteksizlik, enerji kaybı, karamsarlık gibi kişinin üzerindeki o ruhsal yük çok daha artmaya başlıyor. E bir yanıyla çevresel koşullar, belki siz onu da söyleyeceksiniz, ben ekleyeyim burada. Kişinin yarattığı bu belirtilerin ötesinde aynı zamanda ruhsal destek almasının önüne de bir engel oluyor. Çünkü yani bu ekonomik koşullar altında kişi ev kirasını ya da çocuğunun eğitim masrafını düşünmekten o ruhsal destek ihtiyacını biraz daha ikinci, üçüncü sıraya daha da arka önceliklere atmak zorunda kalıyor. Bunlar da yine çevresel koşulların bireyin ruh sağlığı üzerindeki direkt etkileri. Şunu da çok sık görüyoruz. Bu da bence önemli bir nüans. Şu da benim için, benim açımdan önemli bir dışa vurum. Kişi yaşadığı ruhsal belirtileri kendisinin psikolojik bir hastalığı ya da bir durumu olmadığını, bunların geçim nedeniyle, geçim zorluklarıyla kaynaklandığını ifade ediyor.
Doğru. Evet.
Ama burada şöyle bir durum var. Kişi kendi psikolojik belirtilerini meşrulaştıramıyor. Yani hani onları böyle dile getiremiyor, onların varlığına karşı bir yabancılaşması oluyor. Bu da bir yanıyla aslında evet, yani geçim derdi de önemli ama kişinin yaşadığı psikolojik belirtiler de çok önemli. Böylelikle sanki psikolojik destek bir lüks haline gelmeye başlıyor. Bunların hepsi dediğim gibi toplumsal gelişmenin bireyin psikolojisi üzerindeki derin etkileri. Yani buradan baktığımızda aslında bir kişinin psikolojik olarak destek ya da psikolojik olarak iyiliği, biz psikiyatristlerde de bir ödev bu. Sadece içsel kaynaklara bağlı değil. Aynı zamanda toplumsal gelişmelere de çok bağlı ve onları göz ardı ettiğimizde biz bir insanın ruhsal yapısını veya onu anlamayı çok ama çok eksik bırakmış oluyoruz. Ben bu açıdan da çevresel koşulların dikkate alınmasını çok değerli buluyorum.
Şimdi ben iki bin on yılından beri Bir robot takımının içindeyim.
Evet.
iki bin on yılından beri de işte on dört yaşından on sekiz yaşına kadar çocuklarla hep birlikteyim. Sonra bu çocuklar mezun oldu. İşte iki bin on yılından beri olduğuna göre bu çocukların birçoğu otuzlu yaşlarına yakın oldular.
Hı hı.
Hep birlikte oluyoruz. Malum hani bir takım olduğumuz için.
Hı hı.
Bundan evvel kaygılar hep şeydi. Ya ben hangi üniversiteye gideyim? Ne yapayım? Neyi okuyayım? Acaba böyle olursa işte ne yaparım diye. Şimdi son geldik işte bir yarışmadan biz takımla birlikte. Kaygı bambaşka olmuş durumda ve bu işte on dört on yedi yaş arası aralığı söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Büyüklerde de aynı şey var.
Evet.
Benim geleceğim ne olacak? Ben şimdi nasıl yap-, yaşamalıyım?
Evet.
Bu arada ben aileme nasıl destek olayım?
Evet.
Gibi, gibi, gibi umutsuzluk, gelecek kaygısı ne derseniz gençlerimizde bu ergenlik krizi değil artık.
Evet.
Bir böyle onlarda da travmaya dönüşmüş. Biz bu çocuklara nasıl yardımcı olacağız?
Evet. E sizin de dediğiniz gibi gençlerin içinde bulunduğu bu durum böyle bir ergenlik bunalımı ya da gelişimsel bir krizle açıklanamayacak kadar derin ve yaygın. Zaten ergenlik hani doğası gereği bir kimlik arayışı, bir bağımsızlaşma, bir gelecek endişesi gibi temaları içerir. Ama benim bugünlerde klinik örneklerden gördüğüm gençlerdeki bu duyguların, bu temaların çok daha yaygın ve sistematik olduğu yönünde. Özellikle son birkaç yılda gençler arasında şu gibi duyguları daha sık görüyoruz. Çaresizlik, boşluk hissi, hayatın anlamsız geliyor olması. Hani bu sizin verdiğiniz örneklerdeki bir sınav stresi ya da o böyle gençlerin duygusal dalgalanmaların çok daha ötesinde hayata karşı bir tükenmişlik hissi gibi anlaşılabilir. Buradan baktığımızda gençlerin yaşadığı durumu sadece psikolojik terimlerle ifade etmek çok yeterli değil. Daha sosyolojik ve kültürel bir pencereden bakmak gerekiyor. Çünkü bugünün gençleri geleceğe ilişkin daha büyük bir belirsizlik içine doğdular ve yaşıyorlar. Hatta burada da bazı verilerden bahsetmek mümkün olabilir. Gençlerde işsizlik oranları ülkemizde yüksek.
Tamam. Maalesef.
TÜİK iki bin yirmi üç yılında genç işsizliğini yüzde yirmilerde açıkladı. E, eğitimli gençlerde e, yani çalışabilir olsa bile hani liyakata değil de daha ilişkilere dayalı bir süreç olduğu için kişi kendisini barınamayacağını düşünerek bir aidiyet kaybı da yaşıyor. Bu nedenle gençlerin yaşadıkları bir yanıyla daha farklı oluyor. Aynı zamanda barınma ve yaşama koşulları da gençlerin önünde önemli bir baskı unsuru olarak duruyor. Üniversitede okuyan gençler eğit-, ekonomik nedenler nedeniyle eğitimlerine odaklanamadıklarını görüyoruz.
Doğru.
Ya ailelerine ciddi büyük olduklarını düşünüyorlar ya da ailelerinden uzakla, uzakta eğitimlerini sürdürürken hani derin bir ciddi bir yalnızlıkla baş etmek zorunda kalıyorlar. Gençlerin yalnızlığının bir sebebi de aslında burası da bence önemli. Nesiller arası bir gerçeklik farkı. Şimdi bugünün ebeveynleri görece daha istikrarlı ve öngörülebilir bir dünyada büyüdüler.
Gençlerin bugünkü adaletsizlik, hızlanmış yaşam, bu gibi endişelerini tam anlayamadıklarını düşünüyorum. Onların buradan kaynaklı kaygıları, tükenmişlik hisleri onlara biraz abartı ya da bir şımarıklık gibi gelebiliyor. Böyle bakıldığında bu gençler kendi duygularını daha az ifade etmeye, daha fazla yalnız kalmaya ve yardım almamaya biraz daha meyilli oluyorlar. E bir yandan da bugünkü gençler açısından hani ülkemizde bir hayal kurmak da çok kolay değil.
Doğru.
Çok daha az kendilerine ait hissediyorlar. Kendilerinin görünmediğini ve değer verilmediğini düşünüyorlar. Bu da onları bir kısmını, önemli bir kısmını yurt dışında yaşama hayaline itiyor. Buradaki aidiyet kaybı duygusal kopuşa neden oluyor ve aslında bir ekonomik fırsat olarak görmüyorlar, iş fırsatı olarak görmüyorlar bunu. Bir psikolojik kaçış olarak gördüklerini izlemliyorum. Buradan da hani göç etmek gibi değil de sanki kaçıp gitmek gibi ifade ediyorlar.
Evet.
Bunların hepsi bugün, yani günümüzdeki gençler için bence çok önemli başlıklar. Tüm de bunların içine bir de sosyal medya. Geçen içeriğimizde de konuşmuştuk.
Evet.
Devreye giriyor. Bugünün gençleri eskiye göre kendilerini kıyaslayabilecekleri çok daha fazla içerikle muhataplar. Günün her saatinde bir sosyal medya uygulamasına girdiklerinde kendilerinden daha mutlu, kendilerinden daha başarılı, kendilerinden daha fit, kendilerinden daha özgür insanlarla karşılaşıyorlar.
Ama hepsi yalan.
E tabii evet onu söylemiştik ya, hani bir, bir kesit.
Evet.
O kesite odaklanmak ama gençlerden bahsediyoruz. Hala o kıyaslama mekanizmalarının çok daha böyle yerleşik, baskın olduğu, kendilerine dair bir kendilik inşa edecek olan bağımsızlaşma çabasındaki bireyler bu kişiler. Bu da onları sürekli o kıyasla birlikte hani kendi içsel kaynakları değil de daha dışarıdan onay alma, bununla kendilerini iyi hissetmeye itiyor. E buradan baktığımızda onlara kalan aslında bir özgüven değil, aksine tam tersi sürekli bir yetersizlik vurgusu. Bu arada ayrı bir parantez de ben aslında hani hem cinslerimi genç erkeklere de açmak istiyorum. Hala toplumumuzda erkeklere atfedilen bazı kalıplar yaygın. Hani erkek güçlü olur, erkek duygularını yansıtmaz. Bu da o nüfustaki genç erkekleri kendi duygularını ifade etmeme, ya onları içine atmak, depresyon gibi, hayal kırıklığı, pişmanlık gibi bunlarla içselleşmek ya da aksine sizin sorunuzda da vardı, dışa vurmak ki burada da çok daha yıkıcı örnekler görüyoruz. Şiddet, madde kullanımı ya da daha farklı riskli davranışlar görüyoruz. Bu döngü bu kişileri, bu genç erkekleri hem toplumun dışına iterken, gri alanlarına iterken hem de daha az yardım almalarına da yol açıyor. Ve üzerine gençler, bugünün gençleri tüm bu duygusal kırılganlıklarıyla beraber ailelerinden, öğretmenlerinden ve toplumun diğer kesimlerinden etiketlenmekten daha fazla korkuyorlar. Az önce söylediğim gibi Hani hazırcılık, nankörlük, şımarıklık gibi ifadelerle karşılaşmaktan çekiniyorlar. Ve böyle olduğunda da yardım alma davranışı çok daha azalıyor.
Z kuşağı ve alfa kuşağı denmesinden inanılmaz haz etmiyorlar yani nefret ediyorlar hatta.
Evet.
Hani nereden çıktı bu?
Evet.
Boş verin siz bu harfleri, siz bizi biz gibi değerlendirin diyorlar.
Evet. Evet. Tabii.
Ve bir başkası yolculukta bir takım çocuklar değişik bahis siteleri var.
Maalesef.
Bahis sitelerinde oyun oynuyorlardı. Oğlum dedim niye yapıyorsunuz? Belki buradan zengin olurum diyor.
Evet.
Hani artık umutları da kalmamış bir şekilde hani maddi bir şeye ulaşmanın, güce ulaşmanın yöntemini işte o bilmediğim Afrika'daki bilmem ne takımıyla <laughs> bilmem ne takımı arasındaki maçın sonucunu, hatta ilk yarı sonucunu te- tahmin etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Zor.
Çok zor. Tüm buradan baktığımızda gençlerin bugünkü hani umutsuzluğu, kırılganlığı çok daha iyi anlaşılıyor maalesef.
Peki gençler, yaşlılar, ihtiyarlar, orta yaşlılar neyse. Bireysel sağlığımızı, kendi ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız bu? Bu koşullar bitmeyecek. Yani sonuçta çünkü bütün dünyada yaşanan bir kocaman bir krizin içerisinde biz de bir parçasıyız onun.
Hı hı. Evet.
Nasıl koruyacağız kendimizi, ruh sağlığımızı?
Bu soru aslında şöyle, hani herkesin neredeyse içten içe bugünlerde çok fazla sorduğu bir soru. Hani bu kadar zorlu bir dünyada ben kendi ruh sağlığımı nasıl koruyabilirim? Öncelikle şunu vurgulamak gerekiyor. Yani çok büyük toplumsal olayların, çok büyük yapısal sorunların çözümü bireysel çabalarda ya da onunla telafi edilmesi çok güç. Bu nedenle hani böyle kişinin sadece pozitif bakayım, kendimi motive edeyim gibi beklentileri aslında toplumsal adaletsizliğin, güvenlik sorunlarının ya da ifade ettiğiniz bazı toplumsal karamsarlıkların önüne geçmez. Öncelikle sanırım bu gerçeği kabul etmekle başlamak gerekiyor bir birey olarak. Sonrasında aslında bunu böyle yerine koymakla beraber ancak bu durum bireyin tamamen çaresiz olduğu anlamına gelmiyor. Psikiyatri alanında yapılan çalışmalar bu kadar zorlu toplumsal koşullar altında bile bazı koruyucu önlemlerin kişinin ruhsal dayanıklılığına katkı yaptığını göstermiş. Biz buna psikolojik sağlamlık ya da hani biraz da bilimsel literatürdeki ifadeyle resilience adı veriyoruz. Resilience derken kişinin yaşadığı travmalar, belirsizlik, kayıplar, baskı gibi durumlar altında kişinin esneyebilme ve dağılmadan kendini toparlayabilme becerisinden bahsediyorum. Bu bizim doğuştan gelen bir özelliğimiz değil. Aslında çevresel koşullarla beraber sonradan edindiğimiz bir özellik. Bu açıdan baktığımızda belki burada en öne çıkan unsur kişinin dayanıklılığı açısından çokça da benim daha önceki programlarda bahsettiğimiz sosyal destek sistemleri.
Yalnızlık bizi psikolojik açıdan çok dezavantajlı bir konuma itiyor. Çünkü kişinin hayatındaki anlamlı ilişkiler hem duygularının paylaşılması, hem zorlukların beraber göğüs gerilmesi, hem de düşünce ve diğer yaşanan zorlukların aktarılması açısından çok ama çok önemli. Hatta şöyle, hani denilse ki psikiyatride en basit ve en temel destek olarak ne önerirsiniz? Bana kalırsa anlayışlı bir dinlemeden etkilisi yok. İlk, ilk basamakta bunu söyleyebilirim. İkinci önemli faktörler olarak da belki biraz daha kendimize ait kontrol edebildiğimiz küçük adacıklar yaratmak. Zaten toplumsal büyük gelişmeleri kontrol edemiyoruz. Ama kendi yaşamımızda rutinler oluşturmak, bedenimizi korumak, uykumuza dikkat etmek, sosyal medyayla aramızdaki ilişkiyi biraz daha böyle sağlıklı bir zemine oturtmak, bunların da ruhsal dayanıklılık açısından çok anlamlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü zihinsel güç sağlanması için her zaman bizim sabit referanslara ihtiyacımız var ve bunlar çoğu zaman bizim kendi kurduğumuz küçük yaşamımızdaki adacıklar oluyor. Üçüncü bir faktör olarak da anlam duygusunu tekrar kazanmak, onunla bağımızı güçlendirmek söyleyebilirim. Viktor Frankl isminde bir yazar var. Kendisi de psikiyatrist. O uzun yıllar Nazi kamplarında bulunmuş o dönemde. Nazi kampında hayatta kalan insanların ortak özelliği olarak yaşama dair bir anlamlarının olduğunu ifade ediyor sonraki çalışmalarında. Bu o kadar da bu nedenler, yani bu anlam nedenleri çok da komplike olmaya gerek yok. Hani çocuğuyla kişinin geçirdiği bir zaman, kendi işinde iyi olma düşüncesi, bir canlıya bakım sağlama ya da bir insana iyilik yapmak gibi küçük ama o, haya, o, o insanı hayata bağlayan önemli etkenler burada devreye giriyor. Bunları saydıktan sonra aslında şunu da söylemem gerekiyor. Bu konuda psikolojik bir destek almak aslında bir güçsüzlük değil, tam aksine sağlıklılık göstergesi. Maalesef bizim ülkemizde hala kişiler psikolojik destek almak anlamında biraz çekinceleri olabiliyor. Ama belki de ruhsal destek bir kişinin kendisine hediye edebileceği en değerli nesnelerden biri olarak söyleyebilirim. Tekrar başa dönmek gerekirse şunu unutmamak gerekiyor. Evet, bireylerin bu toplumda yaşadıkları ruhsal sorunlar, kendileriyle ilişkili elinde yapacakları bazı eylemler var fakat ama bu toplumsal bir sorun. Toplumun da sistemin de kişileri koruyacak yapılar oluşturması gerekiyor. Ruh sağlığı hizmetlerine ulaşımda, erişimde kolaylık. Gençlerimizin gelecek hayalini kurduğu daha güvenli, öngörülebilir bir ülke. Adaletin, toplumsal güvenliğin ve toplumsal dayanışmanın inşa edildiği bir koşul. Bunlar çok ama çok önemli.
Umarım hepsine bir gün sahip oluruz.
Evet.
Şu anda böyle birazcık şey, oynak bütün bunlar.
Maalesef.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi sosyal ilişkilerde dediniz ki anlayışlı dinlemek lazım.
Evet.
Benim de sorunlarım var. Sizin de sorunlarınız var.
Hı hı.
Siz sorunlarınızı bana anlatıyorsunuz. Nasıl dinlemeliyim ben sizi? Ya araya girmeyeyim mi?
Ben de kendi derdimi anlatmayayım mı? O arada ben de kendimi bir rahatlatmayayım mı? Na- nasıl olmalı bu karşılıklı diyalog?
Evet. Şimdi bu çok güzel bir soru. Sanırım ilk basamakta temel iletişim becerilerine dikkat etmek gerekiyor. Ki sizin dedikleriniz biraz onlara. Hani birbirimizi konuşurken dinleriz, sözümüzü kesmeyiz, göz temasını koruruz ki kişinin anlattıklarına odaklanabilelim, kafamızda bir şeyler kurgulamayalım diye. Bu temel iletişim becerinin ötesinde burada ifade edilen aslında daha böyle psikolojik açıdan değerli, anlamlı bir dinleme. Burada şunu kastediyoruz. Karşımızdaki insanın acısına saygı duymamız gerekiyor. Bazen bizim için onun anlattığı içerikler çok önemli gelmeyebilir. Ya da biz kendi hayatımızda bu konulara takılmıyor hissedebiliriz. Ama karşımızdaki insan bir erişkin olduğu ve bu konuda takılıyorsa bu gerçekten onun hayatında bir yere dokunuyordur. İlkin bunun farkında olmak ve buna saygı duymak gerekiyor. Sonrasında burada hani dinlemek derken şöyle bir cümle ve gizli bir orada şey var. Hani yorum yapmamak an- anlamında.
Değil mi?
Böyle erken yorumlardan kaçınmak. Biz bunlara çokça başvuruyoruz. Şöyle yapsaydın, bunu deseydin, burada niye böyle yapmadın falan.
Evet.
Buradaki dinlemekten kasıt, dediğim gibi oradaki o gizli özneyi de içine katarsak sizin sorunuzla birlikte erken yorumdan kaçınmak. Zaten çoğu zaman karşımızdaki insan bizden bir çözüm ya da yorum duymak için bizimle konuşmuyor. Sadece anlatmak istiyor, bir daha duymak istiyor kendi sesiyle. Karşıdaki kişi tarafından yargısız, yüksüz bir şekilde dinlenildiğini görmek istiyor. Bu açıdan bunlara uymak benim açımdan yeterli.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Son bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Zor zamanlardan geçiyoruz. Bunu konuştuğumuz gibi. Ama bu zamanlardan geçerken sizin de sorunuza ek olarak birbirimizi dinleyerek, birbirimize dayanışma içinde olarak ancak bugünleri atlatabiliriz. Ben bana da bugünlerde bu konuşmayı yapma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de bu konuşmayı aslında bu amaca matuf yapıyorum. Umarım izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz için de faydalı bir konuşma olmuştur. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Daha güzel programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle.